Bu grup yolumuz yani Şahin Mahallesi'nden başlayıp denize kadar giden bir yol. Çiftçilerimizin yoğun bir talebi vardı. İşte sebzelerini, meyvelerini götürürken bu yolda bozuluyor, işte zarar görüyor diye. Çiftçilerimizin bu talebini Vahap Seçer Başkanımıza ilettik. Başkanım dedik, çiftçilerimizin böyle bir talebi var. Yani Vahap Seçer Başkanımız da çiftçilere dost, onları bu gelenekten geldiği için yakinen biliyor onların sorunlarını. Ve biz de çiftçilerimizin adına Vahap Seçer Başkanımızın bu çalışmalarından dolayı, gösterdiği ilgiden dolayı da biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Yol açık olsun diyoruz.
Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ederim. Grup yolunun D R dört yüze bağlanan çiftçilerimizin kullandığı bir yoldur. Ya çok güzel bir yol yapılmına devam etmektedir.
Köyümüzün ana yolu, on köyü bağlayan yolumuzun set, sıcak asfalt yapımını bitirmiş bulunmaktayız. on köyü bağlayan yolumuz on numara. Köyümüzün yaşlı insanları, teyzelerimiz, amcalarımız yetmiş altı yaşında. Muhtarım dedi biz yetmiş altı yaşındayız. Böyle daha bir sıcak asfalt daha görmedik. Öyle makineler görmedik. Set yolumuz aynı şekilde çok berbattı. Yani aynı bütün tarımı, Ova köyünü ilgilendiren, Ova köyümüzün can damarı olan set yolumuz bugün şartlarla bitmiş bulunmaktadır. on numara Vahap Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Biz onunla gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Allah razı olsun. Allah Vahap Başkan'a bizden başımıza eksik etmesin. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.